Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. İlk Valorant mobil videomu çekiyorum, biraz heyecanlıyım. Sonunda indirebildim ya. Bayağı uğraştım bu oyuna kayıt olup indirebilmek için. Yaklaşık 2 aydır bunu bekliyorum. İlk maçım, bakalım neler olacak.
上子弹。
Ayar yaptım tabii öncesinde. Direkt maça girmedim.
扫描前方。
汉子已消灭。
请求致盲。
细听。
换弹。
上子弹。
还剩一名敌人。
2.
在意。
攻方获胜。
Güzel.
换弹，用完了。
爆能器已部署。
就跟演习一样。
Vandal ver. Daha yapmam gereken ayarlar var da.
我拿 到爆能器。
Şimdilik böyle iyi sanırım. Nasıl şeffaf da yapsam daha iyi olacak sanki. Hadi bakalım. Tabi beta olduğu için o kadar iyi oyuncu olduğunu sanmıyorum. Ben PUBG'den alışkınım dört parmağa da. Bunları yerim ben.
大招好了，消灭。
爆能器已部署。
Şuradan ulti açayım.
来吧，走起！
Şunu şurada.
当心眼睛！
还剩一名敌人。
Güzel.
完美团灭。
Keşke tüm adamları ben vursam ama.
毫无压力。
爆能器在我这里，
Şöyle yapalım. Kısa sürüyor maçlar ya. 8 olunca bitiyor.
在这儿。
投放烟幕。
闪光弹！汉子已消灭。
为你疗伤。
Ya. Öldük. Olsun.
冒牌货没了。
发射烟幕。
消灭。
Sanırım o kadar kötü değil ya rakip.
最后一人，守方获胜。
贤者不必苛求自己，能救一个算一个
Phantom alayım.
爆能器在我这里，在装弹。
就够了。
在装弹，
让他们走投无路。
在装弹。
Şuradan çift yürüyeyim.
扫描前方，闪光弹！
Nasıl ya?
寄生虫，
干掉一个。
Kötü oynadım ya.
最后一人，
消灭了。
守方获胜。
Güzel.
很好，
Biraz zor olsun. Böyle zor olacağını beklemiyordum ya. Bakalım.
贤者不必苛求自己，能救一个算一个
Nerede?
爆能器在我这里。
就够了。
Ayarları daha iyi düzeltmem lazım. Biraz problem var.
当心眼睛！瑞娜已解决。
Güzel.
地区有很多人。
İkisine de 80 vurdum. İyi.
就 剩我了。
Alırlar sanırım.
还剩一名敌人。
Topuğuna topuna. Yani biraz geliştirilmesi lazım. O kadar PUBG gibi falan hissiyatı güzel değil. Daha kaliteli yapılabilir bence. Zaten beta daha toparlarlar da bence yani.
爆 能器已部署。
Şu an oyun hissiyatı o kadar haz verici değil. Rekabeti zor değil yani.
小心这里。
Bunlar hep topuklara sıkıyor ya.
攻方获胜。
Neyse.
干掉那个瑞娜，我们自己保 管自己的灵魂，
Ver Vandal.
爆能器到手了。
这样才对。
Oyun başlamadan silah kullandığın zaman mermin gitmiyor.
不用保存实力。
Tekrar yenileniyor şarjörü değişince. O güzel. Vay sizi. Neyse.
大招好了。闪光弹！
你无处可逃！
闪光弹！
Nasıl değdirdin ya? Bunlar bayağı iyi oynuyor ha. Gerçek. Valo gibi ulti multi atıyorlar. Benim ilk maçım diye mi böyle kötü oluyor? Bilmiyorum.
还剩一名敌人。
Güzel. Arkadan geliyor.
爆能器已部署。
Onda scope. Ha, çok küçükmüş şeyi. Burası.
攻方获胜。上半场最后一回合。
还有存款的，赶快用掉。
拿到爆能器了。前往 B 区。
Dürbünü basılı tut yapmam lazım ya. Şu var ya. Sen gel. Şöyle.
势如破竹。
Heh. Sanırım böyle daha iyi. Bakayım. Aynen.
集合。
当心眼睛！当心眼睛！
不死鸟已解决。爆能器落在中区。
来吧，走起！
浴血再战，矢志不移。
A 区有人，发现敌人。
Tamam, gördüm Reyna'yı.
还剩一名敌人。
Güzel.
攻方获胜。
Aman beni kilde geçmeyin gençler.
上半场我方独家，
<clears throat>
我方防守。
如果对敌人手软，那他们永远不会吸取教训。
Post ver.
Bir tane zorunlu maç atıyorsun. O çok kısa sürmüştü ya. 8-1 kazandık ama onu. 10 dakikayı geçiyor işte. İyi ama. Bilmiyorum. Çok gelişmesi lazım ya. Bayağı eksik var. Arkadaşlar beğenirseniz videoların devamı gelir. Bunun için beğeni atmayı ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.
投放烟幕，闪光弹，炼狱出局，
上子弹，
小心火球！
上子弹。
爆能器已部署。
Arkada kimse var mı? Yok. 2-2 kaldık. Benim canım full. MS de 150. Bunu da bir program mı? Bilmiyorum artık. Çözmem lazım.
还剩一名敌人。
我就说一句，你尽力了。
Çöz. Patladı mı?
你真的以为这样有用？
守方获胜。
Saniye güzel.
从这里我就能感觉到他们的 脉搏加速，他们开始慌了。
Phantom ver. Phantom oynayalım bir el. Ayar videosu çekmemi istiyorsanız bunu da belirtin yorumlarda. Ya da nasıl indireceğinizi, kayıt olacağınızı.
换弹，
Kayıt olmak zor bu arada, bilginiz olsun. Yani ben bayağı uğraştım.
换弹。
Basit değil.
要着火了！
凉透，扫描前方。
Güzel. Oy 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 oy. Hepsi oradaydı. Sanırım buraya gidecek.
投放烟幕。
Arkanda lan.
爆能器落在 A 区，
İyi güzel.
你无处可逃！
还剩一名敌人。
这里。
Bir kişi kaldı.
对方大树，
Bunlar hep topuğa sıkıyor ya.
守 方获胜。
让我喘口气。
Oo.
赛点。
了结他们！
Abi hep bir fark var. Tamam, bulldog ver. Paramız yetmiyorsa bulldog oynarız.
爆能器落在 A 区。
Kötü oynadım yine ya.
灭杀士兵！
Güzel.
不愧是我的队友。
Dur Sage'i izleyeyim.
发射烟幕，学着点，伙计。
最后一人，
Oh iyi oldu, beni geçemezsin. İndir.
攻方获胜。
Sanırım 8 olursak kazanıyoruz.
我的大招好了。
无论比分如何，一切皆有可能发生。
赛点。
别忘了。
Ultim var. İşaretler neyin nesi ya? Bunlar tamam anladık, oyun yeni de bu kadar da değil. Bebeği anlatır gibi.
换弹，换弹！
Oradan ulti açacağım, rushlayacağım tarayarak.
好的。
来吧，走起！
发射烟幕！
Burada kimse yok.
投放烟幕！
爆能器落在中区。浴血再战，矢志不移。
Oo, bir can kalmış.
还剩一名敌人。
生化信标开启。
Güzel.
这就完了，我才刚进状态。
守方获胜。
Bu video şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. 24 vermiş. Oh, ver ver. Görüşürüz.